İslam ve Toplum. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız. Daha sonra Hayatım Roman gelecek ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Ahmet Mekki Efendi rahmetullahi aleyh 4000 senelik namaz. Bu zatın babası da büyük velilerdendi. O da her sohbetinde namazdan bahsederdi. Derdi, bir namazımın vakti geçeceğine 100.000 defa ölmeyi tercih ederim yine. Bir gün bir talebesi sual etti bu zata. Ey efendim, cennette namaz var mı acaba? Buyurdu ki, ahiret amel yeri değildir. Orası ceza yahut bir mükafat yeridir. Dünyada yaptığımız amellere karşılık cennete girilir ki orada namaz yok artık. Talebe bir ah deyip çok ağladı o ara. Dedi, yazıklar olsun namaz kılmayanlara. Allahü Teala'ya kul olur da bir insan, yakışır mı Rabbinin emrine etsin isyan? Bir gün bir hırsız girdi bu zatın hanesine. Velakin bulamadı götürecek bir nesne. Tam çıkacak idi ki seslendi o veli zat. Dedi, ey genç, abdest al, namaz kıl iki rekat. Sana bir şey veririm, hele bir sabah olsun. Hem böylece evimden boş dönmemiş olursun. Genç çok mahcup olmuştu. Peki dedi cevaben. Abdestini alarak namaza durdu hemen. Sabahleyin bir zengin gelerek bu veliye bir kesede 100 altın etti ona hediye. O veli de onları o gence verdi hemen. Buyurdu ki, al bunu, vazgeç şu mesleğinden. Genç hırsız pişman olup tövbe etti bir hakkın. Talebesi olmakla şereflendi bu zatın.
İki rekat namazı Cibril aleyhisselam 4000 sene zarfında kıldı ve etti tamam. Sonra kendi kendine düşündü ki, şu anda var mıdır benim gibi namaz kılan cihanda? O zaman Cenab-ı Hak buyurdu: Ey Cebrail! Senin böyle düşünmen elbette doğru değil. Muhammed ümmetinin türlü kusurlar ile kılacağı bir iki rekatlık namaz bile, senin şimdi kıldığın 4000 yıllık namazdan indimde daha makbul ve hayırlıdır şu an. Çünkü sende nefis ve şeytan yok aldatacak. Senin ibadetine yok bir engel olacak. Lakin o kullarıma nefis ve şeytan verdim. Onlar bu düşmanlarla savaşırlar her daim. Ve bu iki düşmanın engellemelerine rağmen namazlarını kılarlar her gün yine. Maniler arasında yapılan bir ibadet, indimde daha üstün ve kıymetlidir elbet. Ancak namaz, ihlasla, şartlarına uyarak kılınırsa üstün ve kıymetli olur ancak.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz okumak. Bir kimse cünüpse veya kadın adet günlerindeyse, bu haldeyken bunların camiye girmeleri, namaz kılmaları, Kur'an-ı Kerim okumaları, mushafı tutmaları, Kabe-i Muazzama'yı tavaf etmeleri haramdır, günahtır. Kur'an-ı Kerim'i ve ayet-i kerime yazılı şeyleri abdestsiz tutmak da haramdır. Mushafı yapışık olmayan bir şey içinde, mesela çantadayken tutmak caizdir. Cünüp kimsenin ve adetli hanımın Fatiha suresini ve dua ayetlerini dua niyetiyle okuması ve hep duayı okuması haram değilse de duayı abdestli okumak müstehaptır. Kadın adetliyken göğsünü yıkamadan çocuğunu emzirebilir. Cünüp kadının göğsünü yıkamadan çocuğunu emzirmesi mekruh olur. Mecbur kalmadıkça emzirmemesi iyi olur. Bazı kimseler Kur'an-ı Kerim'in abdestsiz olarak hatta cünüp olarak okunabileceğini söylüyorlar. Bu çok yanlıştır. 15 asırdan beri hiçbir İslam alimi böyle bir şey söylememiştir. Dikkat edilirse böyle şeyleri söyleyen kimselerin namazla abdeste bir ilgileri olmadığı görülür. Bunlar dini bozmak, Müslümanlar arasına tefrika sokmak için böyle şeyler uyduruyorlar. Böyle söyleyen ve yazanlarda iyi niyet aramak mümkün değildir. Bu sebeple bunlara aldanmamalıdır.
Abdest almak namazın farzlarındandır. Kur'an-ı Kerim'i tutmak, Kabe'yi tavaf etmek, tilavet secdesi yapmak, cenaze namazı kılmak için de abdest almak lazımdır. Her zaman abdestli bulunmak, yatağa abdestli girmek, abdestli yemek ve içmek çok sevaptır. Abdestliyken ölenlere şehit sevabı verilir. Peygamber Efendimiz buyurdular ki, abdestli olarak ölen ölüm acısı çekmez. Çünkü abdest imanlı olmanın alametidir. Namazın anahtarı bedenin günahlardan temizleyicisidir. Müslüman abdest alınca günahları kulağından, gözünden, elinden ve ayağından çıkar. Oturunca mağfiret olunmuş olarak oturur. Amellerin en hayırlısı namazdır. Abdeste devam edenler ancak müminlerdir. Mümin gündüz abdestli olmalı, gecede abdestli yatmalıdır. Böyle yapınca Allahü Teala'nın korumasında olur. Abdestliyken yiyip içenin karnındaki yemek ve su zikreder. Karnında kaldıkları müddetçe onun için istiğfar ederler. Dinimizin her emri gibi abdest almak da çok kolaydır. Allahü Teala insana yapamayacağı şeyleri zaten yüklemez. Abdestin farzı dörttür. 1. Yüzü yıkamak. 2. İki kolu dirseklerle birlikte yıkamak. 3. Başın dörtte bir kısmını meshetmek, yani yaş eli başa sürmek. 4. İki ayağı iki yandaki topuk kemikleriyle birlikte yıkamaktır. Başın tamamını, enseyi, kulakları meshetmek, her uzvu üçer kere yıkamak, niyet etmek, abdest organlarını peş peşe yıkamak ve yıkarken ovmaksa sünnettir. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, Silsile-i Aliye şiiri varmış diyor Saadet-i Ebediye kitabında. Bulamadım ama diyor.
Silsile-i Aliye diye ararsa bulamaz. Büyük alimler diye başlığı öyle. Büyük alimler. Arkasında fihrist var. B harfinden büyük alimler diye baksın. 903. sayfalarda baskılara göre değişiyor da hani bir baskıya göre ben o baskıda bulamadım. Belki elindeki baskı hangisi bilemiyoruz.
Ama oralardadır yani.
Baskıya göre oralardadır.
Ne işe yarıyor Silsile-i Aliye şiiri? Siz daha önce de bahsetmiştiniz.
Efendim şimdi orada Nebi Sıddık, Selman, Kasım, Cafer, Bislami diye başlıyor. Orada 33-34 tane Silsile-i Aliye büyüğünün ismi geçiyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir Sıddık, Selman Farisi radıyallahu anh. Nebi Sıddık Selman diye başlıyor. Nebi Peygamber Efendimiz Sıddık, Hazreti Ebubekir, Selman, Selman Farisi Hazretleri. Bu halka işte Bahattin Buhari, Şah Nakşibend Hazretleri, İmam Rabbani Hazretleri, Mevlana Ali Bağdadi Hazretleri, Seyyid Taha, Seyyid Salih, Seyyid Fehmi Arvasi, Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri ile geliyor. Bu şiirde bunların hepsinin ismi geçiyor. Bu şiiri okumadan önce bir Fatiha, üç İhlas okur, sonra bir Salavat-ı Şerife okur, sonra da aynı şekilde okuduktan sonra Ya Rabbi okuduğum Fatiha-i Şerif, İhlas-ı Şerif ve Salavat-ı Şerifelerden hasıl olan sevabı burada ismi geçen bu zatların ruhuna hediye ettim. Ve ondan sonra da ne talebi varsa Ya Rabbi bu zatların hatırı ve hürmetine benim böyle bir işim var. Bunların hürmetine benim bu işimi Ya Rabbi hayır neticeye ihsan eyle veyahut da hastalığımız var şifa ihsan eyle. Buna benzer ne derdi ne sıkıntısı varsa onları vesile ederek dua eder. Çünkü Allah-u Teala'nın sevdiklerini vesile ederek dua etmek, bizim ağzımız yalan söyleyebiliriz, gıybet edebiliriz. Dolayısıyla bizim ağzımızdan çıkan dualara icabet olunmayabilir. Ama Allah-u Teala'nın bu sevdiği kulların hatırı ve hürmetine deyince Allah-u Teala onların ruhlarını haberdar eder. O zatlar aynı şekilde o kimseye dua eder. Onların duası geri çevrilmez buyuruluyor. Onların duası geri çevrilmez. Hem bu ihtiyacı gider hem de bu zatların ismi zikredildiği zaman inne zikreli salih tenzülü rahme. Salihlerin anıldığı yere rahmeti ilahi nuzul eder. Bu kimse o zatların Allah-u Teala indinde makbul ve sevgili olan bu zatları hatırlayınca, isimlerini zikredince o rahmetten bu da pay alır. Sevgisi, muhabbeti ve onlara ittibasıyla pay alır. Ve ya ben ne biçim insanım, hakikaten bir sürü günah işlemişim. Yaşım da gidiyor. Ne zaman ölüm geleceği belli değil. Tövbe istiğfara başlar, ibadetlerle başlar. Yani yüzünü ahirete çevirir.
Sadece Silsile-i Aliye büyükleri değil, mesela Tam İlmihal Seadeti Ebediyye kitabında başka alim evliya zatların isimleri de var.
Tabii.
Diğer yerlerde, diğer kısımlarda. Büyük, geniş bir kitap çünkü. Bir dinleyicimizin dedesi, ben onu bunu bilmem demiş, almış eline şeyi, Tam İlmihal Seadeti Ebediyye kitabını. Böyle içi yanmış, bir şey için dua etmesi gerekiyor. Ya Rabbi demiş işte bunun içinde, kitabın içinde yazan <laughs> bütün isimlerin hepsini vesile ediyorum diye dua etmiş. Arkadaş da şeyde kalmış böyle, ikilemde kalmış ya böyle olur mu diye.
Olur.
Yani olur değil mi? Bir mahsuru yok.
Çünkü mahsuru yok.
Güzel olmuş hatta.
Ha. Şimdi gönlünden geldiği gibi, içinden geldiği gibi. Ben diyor bunların hepsini seviyorum.
O kadar.
Hani mesela zaman zaman ben babaannemler kuşaklarından nakil yapıyorum ya. Oğlum o öyle işte diyor. Tereddüt yok.
O da tereddüt yok. Ben buradaki bu kitapta yazılan, ismi geçen zatların hepsini seviyorum. Hepsini de büyük biliyorum. Ya Rab bunların hürmetine bana ver. Denebilir mi? Denebilir tabii canım.
Bir başka dinleyicimiz diyor ki ben sizi diyor uzun yıllardır dinliyorum programlarınızı, teşekkür ediyorum bunun için de. Kadın erkek karışık olarak bir yerde çalışmanın uygun olmadığını biliyorum. Bekarım, maddi manevi konuda babam hiç yardımcı olmadığı için çalışmak zorunda kaldım. Şu anda iş hayatımda sıkıntılar yaşıyorum. Bana hem dua ederseniz hem yol gösterirseniz çok sevinirim.
Şimdi Mustafa Bey, İslam alimlerinin büyüklerinden olan İmam-ı Rabbani Kuddise Hazretleri bir talebesi böyle dua talebinde bulunuyor da orada bir ifade geçiyor. Bu zat öyle bir ifade kullanıyor. Buyuruyor ki hastanın önce kendi yalvarması lazım. Şimdi bu dinleyicimiz sadaka verecek, istiğfara devam edecek. En az 100 defa. Salavat-ı şerifeye devam edecek. Silsile-i Aliye Büyük'ten o büyük alimler okuyacak. İşte bir Fatiha, üç İhlas, üç salavat onların ruhlarına hediye edip onları vesile edecek. Ve kendisi için Ya Rabbi hakkımda hayırlı olanı sana isyan etmeden, haram işlemeden hem ibadetlerimi yapacağım. Eğer hani ihtiyacı varsa haram karıştırmadan bir iş, helal, tayyip ve hayırlı kimselerle karşılaştır diye dua etmeye devam etsin. Biz ahir zamandayız. Ahir zamanda yaşıyoruz. Dolayısıyla iyiler azaldı, kötüler çok. Elini sallasan aynı şekilde 50 tane birden rastlar. Böyle bir zamandayız bu.
At izi it izine karışmış.
Evet, aynen öyle. Dolayısıyla böyle bir zamanda biz samimiyetle dua edersek Allah Teala karşımıza hayırlı kimseler çıkartır. Kıyamete kadar iyi kimseler, salih kimseler, saliha kimseler mutlaka olacak. Çünkü öyle buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, dua etmişlerdir, o dua kabul olmuştur buyuruyor. Ama az. Şimdi aramayan bulamaz. Her arayan bulamaz, aramayan hiç bulamaz buyuruyor, tamam mı? Şimdi önce bir aramak lazım. Ya aradım bulamadım. Yahu peşini bırakmayacaksın. Bir şey hatırıma geldi, onu nakledivereyim. Enver abiler Allah Teala rahmet eylesin bir arkadaşla beraber Hindistan'a gitmişler. Ben o arkadaştan dinledim olanı. Hindistan'a biz de gittiğimiz için biliyorum. Yani senin yabancı olduğunu görünce orada dilenci çok. Peşini bir takılıyor. 15, 20, 30 kişi falan paldır küldür geliyor arkandan. Şimdi diyor biz gidiyoruz. Oradaki mübarek zatlardan birisinin kabrini, türbesini ziyaret edeceğiz. Enver abiler demiş ki verme bir şey. Çünkü birisine verince bir bakıyorsun oho 50-60 kişi oluyor. Hepsine de yetiştiremezsin. Biz diyor türbeye kadar gittik. Enver abiler verme dediği için vermedik. Girdik, ziyaretimizi yaptık, çıktık.
O Enver abilerin peşlerine dokunan dilencilerden bir tanesi kapıda beklemiş, tamam mı? <laughs> Elini açmış gene. Enver abi demiş, buna ver demiş. Ona veriyor. Ve bir şey buyuruyorlar. Bak buyuruyorlar, peşini bırakmadı. <laughs> Ama bu kavuştu buyuruyorlar. <laughs> Tamam. Peşini bırakmadı ama kavuştu. Yani maksadına ulaştı diyor. Maksadına ulaştı. Dolayısıyla o hadiseyi anlatınca kitaplarda da buna benzer şeyler anlatıyor. Enver abi biliyor. Yani gerçekten aynı şekilde bu ihtiyaç sahibi şeyse falan o bekleyecek. Ama muradına kavuşur mu? Kavuşur. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın yarattığı sebepler böyle. Şimdi bu dinleyicimizde ben iyi kimseler işte haram işlemeden böyle bir şey var. Efendim nerede? Ben bilmiyorum. <laughs> Ama Cenab-ı Hak bu dünyada haram işlenmeyen yer de yarattı. Haram işlenen yer olduğu gibi haram işlenmeyen yer de var. Efendim iyi kimseler var. Nerede efendim? Ya, kötü kimseler var da iyi kimseler de var. Sahibi bunu böyle bildiriyor. Biz buna inanıyoruz. Ama işte her arayan bulamaz, aramayan hiç bulamaz. Sen bir her ara bakalım bir. Ama o aramada da vazgeçme. Hatta bir yerde bir ifade daha var. Ya İslam ahlakı veya da Seadeti Ebediyye kitabında orada bir ifade geçiyor. Mesela hastadır veya da bir muradı vardır. Orada ifade şu. Buyuruyor ki muradı hasıl olana kadar duaya devam etmeli. Bak çok önemli o. Dua ettim. Olmadı ki. <laughs> Güle güle o zaman. Tamam.
Kaç kere ettim? Bir kere.
Olmadı ki. O zaman benim duam kabul olmaz zaten demeye başlarsın. Halbuki devam etmeli buyuruyor. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün. Nihayet. Hatta bir yerde de bir rastladım yine. Mesela melekler bile acırmış onun haline. Ya Rabbi bu kulun çok yalvarıyor. Hani onun duasını kabul etsen, icabet etsin. Allah Teala buyurmuş ben kabul ettim. Ben kabul ettim. Ama onun yalvarması hoşuma gidiyor. Onun için geciktiriyor buyuruyor. <laughs> Ya boşa gitmiyor. Sen samimiyetle Allah Teala'nın hoşuna giden bir iş yapıyorsun o anda. Farkında değilsin ama yarın mahşer günü belki de o dua sebebiyle senin o duan hoşuna gitmişti Allah Teala'nın, diğer amellerin değil. Bu seni kurtardı, hadi güle güle cennete deyiverirler. Değil mi?
Yani inşallah.
Tabii inşallah. <laughs> Onun için vazgeçmemeli.
Amin. Başka bir dinleyicimizin şöyle bir sorusu var. Okullarda para karşılığı illüzyon gösterileri yapıyorlar. Yani bütün okullarda var mı bu bilmiyorum ama bu gösterilere çocukların katılmasının mahsuru olabilir mi? Yani seyretmek için.
Gidilebilir. Gidilebilir de çocuğun altyapısı buna müsait mi değil mi?
Onun illüzyon olduğunu çocuğa anlatmak lazım önce.
Çocuk aynı şekilde bunu ben de yaparım der, tamam mı?
Tabii.
Çünkü çizgi filmlerde çocuk görüyor, görüyor, tamam mı?
Ya da adamın karşısında farklı bir şeye oturtur belki çocuk kafasında.
Korkabilir de.
Olağanüstü şeyler yapıyor falan diye.
Tabii korkabilir de. Mesela testereyle kesiyor mesela sihirbazlar, değil mi?
Yani.
Onu gerçek zannedebilir. O bir görüntü. <laughs> Şeyde babamın arkadaşlarından birisi anlatmıştı. O zamanlar dedi böyle dedi, bir işte sihirbaz gelecek falan dediler dedi. Meşhur bir adam ama şu anda ismi aklıma söylediği de. Gittik dedi bir sinema salonunda falan dedi. Adam dedi geç gel dedi. Mesela 9 dediyse 10'da gel dedi. 9 dediyse 10'da gel dedi. Ondan sonra işte ooo falan filan filan demiş. Özür dilerim. Yani geciktiğimi söylüyorsunuz ama ben vaktinde geldim. Ya saatler herkes baktı 9 dedi. <laughs> 9. <laughs> Ya ne çok 9. Ondan sonra biraz sonra demiş ki özür dilerim demiş. Gerçekten bir saat geciktim çünkü işim var. Bir baktık diyor saat 10. <laughs> Öyle demişti. Sonra demiş ki bak demiş. Şimdi adam bir gösteri yapıyor. Sihir görüntü olarak bir asma büyüyor. Dallar budaklar oluyor. Sinema salonundaki herkesin uzanıyor. Üzüm salkımları. Şimdi demiş üzüm salkımdan tutun. Bıçağı da çıkarın. Fakat ben kesin demedikçe kesmeyin. Sakın ha demiş. Kendinize göre. Hakikaten diyor böyle baktım diyor üzüm salkımı tuttuk diyor. Bıçağı da dayadık üstüne diyor. <laughs> Bekliyoruz diyor. Sonra adam bir çekti diyor. Görün diyor. Herkes burnunu tutmuş bıçağı da üstüne koymuş diyor.
Aa, çok tehlikeli.
<laughs> Adam onun sözünü dinlemedi bir bassaydı bıçağı burnu gittiydi.
Burnu gittiydi
<laughs> Burnu gittiydi. O bir görüntü. Ama çocuk bunu kaldırabilecek durumda mı?
yani.
Böyle bir görüntüyle gelse adam kaldırabilecek mi? Ben de yaparım falan filan <laughs> alır bıçağı.
Yani burnunu keserse.
Ağzını yüzünü kesebilir de. Tabii burnunu <laughs> keserse. Onun için iyi düşünmeli. Hani götürebilir miyiz? Yani götürebilirsin, faydalıysa bir şey öğrenecekse olabilir.
Bir başka dinleyicimiz bu yıl diyor hac kurasında ismi çıkan bir amcadan sürekli iltihap geliyor alt bölgeden. Bez ve ayrıca diyor işte bu hazır satılan külotlardan kullanması gerekiyor. Bunlar da dikişli olduğundan ihramına engel olacağını düşündüğü için hacca gidemeyeceğini söylemiş ve bundan dolayı çok üzgünmüş. Ne yapsın diyor, cırt cırtlı bezler varmış diyor.
Gitmesin. Çünkü orada çok sıkıntı çekecek. 4 milyon insan. Yani şimdi burada bunu şey yapacak. Onun aynı şekilde tavafta sıkıştıracaklar, şey yapacak. Oraya buraya aynı şekilde üzerindeki o çıt çıtısı mıtlatısı falan kopacak, bilmem ne olacak falan. Berbat edecek.
Tavaf yapması çok zor.
Tavaf yapması, sahaya gitmesi, bunların hepsi aynı şekilde çok zor.
Çok zor.
Dolayısıyla kitaplarda eda ve vücub şartları buyuruluyor. Eda ve vücub şartları tahakkuk etmediği müddetçe o kimseye hac farz olmaz. Efendim üzülüyorum. Ya sana farz olmadı ki. Yani senin maksadın aynı şekilde Kabe'yi görüp gelmekse diğer zamanlarda görüp gelirsin. Çünkü zannediliyor ki parası varsa biraz 3-5 kuruş gidip gelecek, bana zengin, bana farz oldu. Değil. Seadeti ebediyede vücub şartları diyor 4-5 madde orada var. Eda şartları diyor 5-6 madde orada var. Onu açıp bir okumalı. Bu şartlar hem vücub şartları hem eda şartları bir kadında bir erkekte var mı yok mu?
Yok. Orası emniyetli de değil sonra. Emniyetli de değil. Ondan sonra haram işleme ihtimali çok yüksek. Çünkü adam Arefe gününü bir gün öncesine çekebiliyor. Bir gün sonrasına bırakabiliyor. Yani haccın farzlarını lağvedebiliyor. Böyle bir tehlikesi de var. Sen bu halinle Arafat'a vaktiyle çıkaramadıysa ertesi gün gidemezsin de, yapamazsın da. Değil mi? Onun için farz olmaz ona.
Bir başka dinleyicimiz, bir öğretmen, İmam Hatip'te öğretmen bir hanım dinleyicimiz soruyor. Hani soruyu ben daha önceden okudum tabii de okuyunca sevineyim mi, üzüleyim mi bilemedim. Hayızlıyken öğrenciler yanına gelmişler kız öğrenciler. Hayızlıyken Kur'an-ı Kerim okumak günah değil mi hocam demişler. Bu da günah olduğunu söylemiş. Ama Kur'an-ı Kerim hocamız zorla okutturuyor. Siz öğrencisiniz, size günah olmaz. Okumazsanız dersten bırakırım diyormuş. Bana şikayet ettiler diyor. Siz bir konuşur musunuz o öğretmenle diye. Çocuklara diyor daha önce hakikat kitabının kitaplarını verdim. Öğretmenlerden daha bilinçliler çocuklar. Fakat çocukları zorluyorlar bu şekilde. Kur'an-ı Kerim'e dokunmak istemiyor çocuklar da. Çocukları da sınıfta bırakmakla tehdit ediyorlar. Şimdi ben ne yapacağım diyor. Ortada kaldım. Gidip konuşayım mı? Gitsem konuşsam fitne çıkacak diyor. Beni şikayet edecekler belki de diyor. İki arada bir derede kalmış.
Kolay var. Çocukların velisine söylesin, veliler gelsinler. Eğer çocukları da bırakırsan aynı şekilde seni medyaya da bildiririz.
Desinler.
Desinler tabii.
Doğru.
Şikayet etsinler yani. Şikayet etsinler.
Yani öğrenci veliler halletsin bu işi.
Evet, öğrenci velileri.
Öğretmen zaten orada kavga çıkar yani.
Tabii. Tabii canım. Orada öğretmen devletin memuru olur. Netice itibariyle tepesine çıkarlar onu. Öğrenci velileri bastırsın. Tamam.
Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız. İslam ve Toplum.